Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımım iki arkadaşımızın isteği üzerine üçlü ilişkiler, karmaşık, karmik ilişkilerde durum ne olacak? O kişiyle arasındaki durum ne olacak? Benimle arasındaki durum ne olacak? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Şu tarafa aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumunu, şu tarafa da sizinle olacak durumunu, yani şu an olan ve olası gelecekte neler olacak bunlara bakacağız. İki desteden de kullanacağım arkadaşlar. Melek kartlarımdan da en altına seçeceğim zaten. Şöyle başlayalım. Şu kartlarımızdan ilk önce aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumunda o kişiyle arasındaki husumet neymiş? Bir bununla alakalı kartlar alalım. Şu destemizden de alalım. Şöyle biraz yukarı çekelim, siz de rahat görün. Şu tarafı da arkadaşlar sizler için alacağım. Bu tarafta aklınızdaki kişiyle sizin aranızdaki durum. Olası gelecekte neler bekliyor? Şöyle biraz daha yukarı çekelim. Çünkü bunları açacağız. Şu kartlardan sonra. Aklınızdaki kişinin sizinle olan durumunda neler olacak? Evet. Arkadaşlar şimdi kartlarımızı açıyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Burası sizsiniz. Burası aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi arasındaki o aranıza giren kişi kimse onunla arasındaki durum. Denge, kılıç yedilisi, asılan adam, para kraliçesi, kupa şövalyesi, değnek onlusu. Devam edelim. İmparator, kılıç şövalyesi. Bakın yine denge. Bak diğer desteden de seçtim. Şöyle biraz daha yukarı almak istiyorum. Bakın burada da denge geldi. Burada da denge var. Şimdi size bakalım. Değnek ası, güneş, Kupa sekizlisi, kılıç onlusu, kupa ikilisi, kılıç beşlisi. Burada ne çıkacak? Değnek kraliçesi, kupa dörtlüsü ve kılıç kraliçesi. Şimdi arkadaşlar ben bu üçüncü kişiyle olan durumuna baktığımda direkt şu kart dikkatimi çekti. Bakın kılıç yedilisi. Yani bu kişi kimse arkadaşlar bu kişiye çok zarar veriyor. Yani cidden bir karmik döngü var ortada. Bu kişi çok sinsi biri, çok kurnaz, çok akıllı. Yani bu kişiyi böyle almış abluka altına. Belki ona sözleriyle. Bakın üçüncü kişi deyince şimdi herkes karşı cins olarak algılıyor olabilir ama bazılarınız da evet aranıza başka bir üçüncü kişi girmiş olabilir. Hani bir karşı, yani yine sizin cinsinizden birisi o kişinin hayatına girmiş olabilir. Ama kiminiz için hani başka bir kadın olabilir, anne figürü olabilir. Bunun dışında abla olabilir veya da baba olabilir, abi, hiç fark etmez. Üçüncü kişi hepinizde değişiklik gösterir ama bu kişinin çok sinsi, böyle arkadan iş çeviren, biraz yalancı olduğunu görmekteyim. Kılıçlar zaten bakın burada bu kişiye karşı bir hile, yani hilekarlığı, sahtekarlığı, dolandırıcılığı var. Artık ona hangi konuda böyle yaklaşıyorsa onu sözleriyle bile etkiliyor olabilir. Çünkü kılıçlarda böyle bir şey vardır. Kişiyi sözleriyle ve laflarıyla etki altına alma, onu kendi tarafına çekme durumu var. Bakın bu kişi para kraliçesi olarak gelmiş. Yani bu kişinin hayatındaki arkadaşlar boğa, oğlak ve başak kadını olabilir. Bir toprak kadını görmekteyim. Yükseleni veya ay burcu olur, hiç fark etmez. Ama enerjisi bu. Böyle biraz daha maddiyatçı bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Mantıklı. Hani pek duygusal olmaktan ziyade biraz daha mantığıyla hareket eden bir kişi. Ama hani burada burca çok takılmayın. Fark etmez. Hani anlatabildim mi? Sadece bu etkiyi yaşatan bir insan. Ona sahtekarlıkla yaklaşan, yani aranızı bozan kişi sinsi birisi. Bunun yanı sıra arkadaşlar bu insan bu kişiyi çok böyle aslan adam durumunda koymuş. Bakın yani adam bakın ters duruyor yani. Bakış açısını şu an değiştirmesi gerekli fakat diyor ki hiçbir şey yapamıyorum, elim kolum bağlı, yanında gelmiş. Diyor ki işte bu kişi tarafından ben önümü göremiyorum, ne yaptığımı bilmiyorum falan. Hani böyle bir durum var ortada, karmik bir durum. Bunun yanı sıra bakın denge kartıyla bu kişi iki kere gelmesinin sebebi şu. Bu kişi dengelenmeye çalışıyor. Yani dengesini kaybetmiş bu ilişkide. Zaten direkt burada bu kartı gördüğümüz zaman çok normal. Birisi bunun enerjisini sömürüyor. Yani enerji vampiri bir kişi var bunun hayatında. Ve değnek onlusu. Yani ben pek bir olumlu kart görmüyorum bakın üçüncü kişi açtığımız kartlarda. Az sonra size geçtiğimde göreceksiniz. Değnek onlusu bakın diyor ki o kadar yorgunum ki değnek onlusu artık arkadaşlar yük almaktır. Artık sorumluluk taşıyamamaktır. Bıkmaktır. Bir şeyi arkada bırakıp gitmektir. Onlu kartlar serinin sonudur. Bu kişi de diyor ki ben ondan çok yoruldum. Çok bıktım. Sanki üzerine sorumluluk aldığını düşünüyor. Ama bu sorumluluk onu o kadar yormuş ki bıkmış. Şu an kendini tükenmiş. Evet, kısaca tükenmiş hissediyor diyebilirim. O yüzden zaten sana karşı aslan adamın altında bakın kupa şövalyesi gelmiş. Kupa şövalyesi aslında size karşı olan duygular. Neden? Kupa şövalyesinin bakış açısı şu tarafa doğru. Dikkat eder misiniz? Yani şu karta bakın.
Bakış açıları kartların çok önemlidir. Hani sağa doğru mu sola doğru mu sembollerin olduğu yerler. Bu kişinin atının dönük olduğu taraf bu taraf. Yani burada aslında direkt aşkını size sunmak isteyen bir insan var. Sizi seviyor ve altına denge gelmiş. Diyor ki benim dengeye, benim şifalanmam lazım. Ben mental açıdan da zihinsel, psikolojik açıdan da beni yoran, tüketen bir insan var. Artık sözleriyle mi, yaptıklarıyla mı? Çünkü bakın para kraliçesi hani hiç fark etmez. Maddi olabilir, manevi olabilir. Hani bu kişiyi biraz sıkıntı yaratmış, yük olmuş bir insan görüyorum arkadaşlar. Bunun yanı sıra ama derseniz ki işte o hayatındaki üçüncü kişi acaba onu seviyor mu? Ben burada bir sevgiye dayalı çok bir şey görmüyorum. Evet, aralarında bakın belli uzun bir süre veya da hani sanki ilk etapta ciddiyete giden bir ilişki gibi görünmüş olabilir ama değil. Çünkü bu kişinin zaten direkt bu kartta yani bu kişiye karşı kötü bir enerjisinin, sinsi ve sömürücü bir enerjisinin olduğunu, daha çok böyle kandırmaya yönelik bir karttır arkadaşlar. Pek iyi niyetli ve samimi yaklaşan bir insan değil o kişi. Yani üçüncü kişi kimse o kişi aklınızdaki kişiye böyle yaklaşmıyor, iyi niyetle değil. Ve bu kişi de şu an tükendiğini hissediyor ve Kılıç Şövalyesi kartıyla bu kişiyle arasında şu an çok fazla iletişim problemleri var. Bu üçüncü kişiyle arasındaki duruma bakıyoruz ya. Diyor ki onunla şu an kavga ediyor olabilir. Onunla şu an çatışıyor olabilir. Öfkesini kusuyor resmen. Bakın. Yani diyor ki ona o kadar sinirliyim, ona o kadar öfkeliyim ki aralarında çok problem yaşıyor ve üstünde çıkan kartlara bakın. Bu kişiye karşı evet sen bana bunları yapıyorsun ve senden yoruldum, tükendim diyen bir insan. Şu an pek iyi durumda değiller, kavgalı olduklarını, hatta aralarında bir soğukluk olduğunu da görüyorum. İmparator kartıyla arkadaşlar bu kişi ateş gruplarından olabilir ama olmak zorunda değil. Bu Koç burcunun kartıdır. Hani biz ateş gruplarını genelleyelim isterseniz Koç, Aslan, Yay ama yine de olmak zorunda değil. Burca takılmayın ama bu kişi biraz bencil, egoist, biraz narsist bir karaktere sahip. Çünkü imparator arkadaşlar mantık insanıdır. Fazla duygu vermez. Evet, imparator tutkulu bir erkektir. Böyle ateşlidir, şevklidir, isteklidir ama bir o kadar da çok fazla duygularını açan bir insan değildir. Böyle sabittir. Oturduğu yerde hiçbir şeyimi, ilgimi, sevgimi sana açmam diyen. Yani kendini güçlü gören bir insan. Ama tabii bu gücünü ego zanneden birisi. Oysa ki egolu olmak güç değil arkadaşlar. Bu kişi öyle zannediyor. Diyor ki ben duygularımı birine gösterirsem bu zayıflık olur. Hayır. Yine de bu kişinin böyle bir karakterde olduğunu görmekteyiz. Aralarında hani ben burada duygusal bir bağ hiç görmüyorum. Sadece bu destede iki tane denge kartının gelmesiyle bu kişinin arkadaşlar biraz iyileşmeye ve şifalanmaya ihtiyacı var. Çünkü bu insan bunu çok yormuş, tükenmiş. Hani fiziksel olabilir, ruhsal olabilir. Hatta biraz hasta bile olabilir arkadaşlar şu süreçte. Çünkü denge kartı aynı zamanda hani biraz hastalıkları da anlatır. Fiziksel bir durum da olabilir aklınızdaki kişinin hayatında.
Ve şu an sadece sabit bir şekilde öylece duruyor. Hani diyor ki şu an harekete geçmiyorum ama kupa şövalyesi, yani duygularımın olduğu taraf bu taraf diyor. Bu tarafa bakıyor atın. Adamın kafası bu tarafta. Evet, şimdi bu kişi genel olarak aklınızdaki, yani üçüncü kişiye karşı böyleymiş duyguları. Pek bir şey vermedi. Sadece o kişiyle arasının bozuk olduğunu ve o kişiden çok bıktığını, yorulduğunu, onun tam bir enerji vampiri olduğunu söylüyor. Diyor ki o beni bitirdi, yani 10 daha var mı? 10 serinin sonu. Evet arkadaşlar, şimdi en önemlisi size, acaba size karşı bakış açısı ne? Bir buna bakalım. Şimdi bakın değnek asıyla direkt açtık. Diyor ki ben sana bir fırsatla yaklaşmak istiyorum. Böyle ama tutkulu bir fırsat istiyor. Böyle seninle çok canlı bir başlangıç. Değnek asında arkadaşlar kuruyan dalların hani tekrar yeşermesi gibi bir durum vardır. Bu aklınızdaki kişi diyor ki evet seninle aramıza çok soğukluk girdi. O kadar beklemede kaldık ki şu insan yüzünden. Ama ben seninle çok taze, canlı bir başlangıç istiyorum ve bunu aniden istiyor bakın. Çünkü değnek kartları böyle aniden bir anda olsun isteyen, ki değnek ası da as kartları şans kartıdır, fırsat kartıdır, yeniliktir. Böyle seninle alakalı yeni bir başlangıç istiyorum diyor. Ve bunun yanında aslında birbirini kartlar çok tamamlamış arkadaşlar. Güneş kartı. Güneş de zaten yeni bir başlangıçtır. Ve bu kişi aslında diyor ki sen benim şifamsın. Yani o kadar tezat ki buradaki denge kartları bu kişinin şu an iyileşmeye ihtiyacı olduğunu, birilerinin, o kimse artık o kişiler ya da o kişi onun çok dengesini bozduğunu, onu ruhsal ve psikolojik olarak çok etkilemişler. Ama diyor ki sen güneşsin. Yani asıl benim şifa kaynağım, benim doğal kaynağım sensin diyor. Sen benim içimi ısıtıyorsun. Bir de arkadaşlar bu kişi sizin çok neşeli oluşunuz, çok canlı, çok hareketli, çok aktif oluşunuzu çok beğeniyor. Çok seviyor. Sizin ona karşı çocuksu bir ruhla ve samimiyet vardır arkadaşlar güneşte. Bir sıcaklık vardır, doğallık vardır. Sizin bu yönünüzü seviyor. Ama bakın merkezde bu kişi de neydi? Direkt ortada vermiş. O sinsi, o yılan bir enerji. Çünkü kılıç yedilisi arkadaşlar hilekar, sahtekar bir insandır. Ama güneş öyle mi? Daha doğaldır, daha samimidir. Sizin hakkınızda bunları düşündüğünü söyleyebilirim. Bakın kupa ikilisiyle direkt demiş ki evet ben sana aşığım, seni seviyorum, sana karşı duygularım çok yoğun. Hani şu süreçte diyorsanız da acaba bana karşı duyguları var mı? Emin olun var. Arkadaşlar imparator olduğuna bakmayın. Bu kişi evet duygularını göstermiyor, asla belli etmiyor ama bilin ki size karşı duyguları çok yoğun. Benim sana karşı aşkım var, sevgim var ve aslında sen benim dengimsin. Yani sizi burada özleyen bir insan, sizinle romantik bir birlikteliğe başlamak isteyen, sizinle sıcacık, taze, o eski zamanlarına tekrar dönmek isteyen bir insan olduğunu görüyorum arkadaşlar. Fakat burada bir iki tane kılıç kartımız gelmiş. Hani 2-3 tane olumsuz ama bunlar da herhalde geçmişte yaşadığınız durumları vermiş. Çünkü neden? Diyor ki Acaba sen benden gittin mi? Bakın burada kadına diyor. Bu sizsiniz. Hani fark etmez erkek dinleyicilerim için de hani bu siz olabilirsiniz. Bu kişi size şunu söylüyor. Diyor ki sen benden gittin. Hani arkanı döndün, duyguların acıyarak ama biliyorum sen beni arkada duygularını bırakarak gittin. Beni severek bıraktın. Ben senin canını çok yaktım diyen bir insan sizin de bu yüzden ondan şu an gittiğinizi düşünüyor. Hani tam olarak burada sizden emin olan bir insan yok. Evet, sizden, size karşı duygularından emin. Ama belli etmiyor. Ama diyor ki acaba senin bana duygun var mı? Çünkü ben seni bıraktığım için başkasına gittim. Sana ihanet ettim ama sen acaba tamamen beni arkanda bırakıp gittin mi? Çünkü kılıç onlusu bakın diyor ki seni çok bitirdim ben ya diyor. Bu kılıçları ben sana sapladım bir kere. Seni çok acıttım. Yani burada sizi gerçekten canınızı yaktığını bilen bir insan var ve diyor ki sen beni bitirdin herhalde. Arkanı dönüp gitmişsin. İki bitiş kartı da bakın peş peşe gelmiş. Sen tamamen arkada bıraktın beni. Fakat kılıç beşlisiyle beraber zaten kendisi de diyor ki evet başkaları bizim aramıza girdi. Başkalarının sözleri, başkalarının lafları, işte üçüncü kişilerin etkisi, artık el alem ne derden dolayı biz birbirimize çok uzaklaştık. Ben başkasının etkisinde kaldım. Evet, üçüncü kişiler aramıza girdi. Fakat ben yine de seni seviyorum, seni çok özlüyorum. Seninle o eski günlerimize, o sıcak zamanımıza tekrar dönmek istiyorum diyen bir insan var arkadaşlar kısacası. Şimdi alttaki kartlarımıza bakalım. Şimdi burada iki tane burçlar var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sizler ateş gruplarından olabilirsiniz ama her zaman diyorum bakın burçlar, yani o burcu taşımak zorunda değilsiniz. Ben yine de size söylüyorum. Koç, aslan ve yay burcundan olabilirsiniz. Ya da ikizler, terazi ve kova burçları. Yani burada iki burç sembolleri çıktı. Kadın erkek fark etmez. Arkadaşlar bu kişi diyor ki evet sen ilk zamanlar yani sizi şöyle görüyor. Aslında siz değnek kraliçesi gibisiniz. Aynı güneşte gördüğü gibi burada biraz sizi tarif ettiğini görmekteyiz. Sen çok tutkulu bir kadınsın veya erkeksin, hiç fark etmez. Çok enerjik bir insansın. Gerçekten canlısın, dikkat çekicisin. İnsan böyle sen cazibeli bir insansın. Etrafındaki insanlarda hemen kendini belli ediyorsun sen diyor etrafta. Ve bunun yanı sıra şöyle bir şey. Sonradan da kılıç şövalyesi, kılıç kraliçesi diyor. Diyor ki sen artık bana karşı kılıcını çektin herhalde. Çok soğudun. Eminim ki sen bana şu an çok sinirlisindir. Çünkü neden bunu söylüyor? Bakın kupa dörtlüsü. Yani sen belki de artık şu an beni gerçekten istemiyorsun. Bu kişi aslında hala da yine fırsatla gelmek istediğini size belli etti. Çünkü burada da dediği gibi ben yeni bir başlangıç ve fırsatla gelmek istiyorum. Ve diyor ki evet böyle kupamı alacağım. Zaten arkadaşlar ilahi düzen bu ilişkide sizlerden yana olacak.
Yani bu ilişki korunuyor. Çünkü sizin bir fırsatınız var. İlahi düzende bir şansınız olduğu için asla umutsuzluğa düşmeyin. Şu an siz şu pozisyonda olabilirsiniz. Ben çok umutsuzum. Çok bitkinim. Asla istemiyorum. İşte canımı çok yaktı. Çok canım yandı. Aramızdaki durumu tamamen bitirdim diyor olabilirsiniz. Arkamı dönüp gittim diyor olabilirsiniz. Başkalarının çok etkisi oldu diyor olabilirsiniz. Ama her şey bitmedi. Çünkü burada size bu kişiden bir teklif gelecek arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunun yanı sıra sizin biraz sinirli oluşunuz ve şu an gücünüzde oluşunuz da bu kişiyi korkutuyor. Hani ona karşı belki şu anda siz de tamamen soğuksanız burada bir soğukluk da var. Siz ona karşı kılıcınızı çekmişsiniz. Tavrım budur demişsiniz resmen. Bu kişi de bunun farkında ya, o yüzden biraz size nasıl geleceğini tam olarak bilemeyen bir kişi görüyorum. Yoksa size karşı emin olun duyguları çok yoğun. Çünkü yani kupa kartları ve duygu sevgiye dayalı bütün mesajları size karşı verdi arkadaşlar burada. Ha ama bu kişinin canı yanmıyor mu? Emin olun onun da canı yanıyor. Çünkü ben seni evet arkada sen beni bıraktın, ben de seni bıraktım biliyorum, ikimiz de hani tabii ki sizin bırakmanızın sebebi onun yaptıklarından dolayı, bunu biliyor zaten. Ama diyor ki kılıç onlusu, bu bitiş için ben çok üzgünüm. Çünkü bu bitişin üstünden tekrar bir başlangıç istiyorum. Seninle romantik bir şeylere, o eski romantik hallerimize tekrar dönmek istiyorum. Aynı zamanda size karşı özleminin ve tutkusunun da bu süreçte arttığını söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi birkaç tane de aşk kartlarımdan seçmek istiyorum. Hani sizler için mesajımız nedir acaba? Bu kişiyle alakalı neyi bilmeniz gerekir aşka dair? Evet, merak eden arkadaşlarım, hani bu kişi pişman mı? Evet, kesinlikle pişman. Çünkü onun da canı yanmış ve sizden emin değil. Seni o kadar sırtından bıçakladım ki şimdi nasıl geleyim bilmiyorum. O yüzden zaten asılan adam gibi gelmiş. Diyor ki zaten o kişinin yüzünden ben asılıyım. Enerjimi sömürdü. Ama şövalye, kupa şövalyesi aşk kupamda sana bakıyor. Sana geleceğim. Kupa ikilisi zaten aşığım. Seviyorum. Nasıl olacak bu iş diyor. Biraz herhalde sizin de tavrınızdan çekiniyor arkadaşlar bu kişi, yani genel olarak direkt alt tarafta sizi vermesinden dolayı sizden çokça nasıl desem çekiniyor yani. Korkusu var diyelim aslında size karşı. Evet, bakalım neyi bilmesiniz. Aşk kartlarımız sizin için neler söyleyecek. Evet, bakın çok yakında haber geliyor, melekler seni duyuyor. <laughs> Bakın burada ne dedim, bir haber var zaten, yani bir şey geliyor. Hatta 4 vakit içerisinde olabilir arkadaşlar. 4 gün, 4 hafta, 4 ay. Ama 4 ay olacağını çok zannetmiyorum. Ayın dörtlü zamanları olabilir. 4 gün içerisinde olabilir. Yani en geç hadi 4 hafta olsun, hiç fark etmez. Böyle dörtlü zamanlara dikkat edin. Diyor ki ben zaten sana bir haberle geliyorum. Melekler seni duyuyor. Şimdi bir kart daha seçmek istiyorum arkadaşlar.
Evet, bir aşk kartı daha. Neyi bilmelisiniz? Sizin için aşk hayatınızda neler olacak? Aranızda büyük çekim var. Evet arkadaşlar, yani aranızda çekim yasası var. Bu kişinin zaten size karşı bir tutkusu olduğunu da söylemiştim. Aranızda o kişi size çekiliyor, siz ona çekiliyorsunuz. Zaten birbirinizden kopamazsınız. Çünkü birbirinize ruhsal olarak iyi geldiğinizi görüyorum. Hani onun iyileştiricisi, şifacısı, onun gerçekten sevdiği ve öz değer, yani değer verdiği kişi sizsiniz arkadaşlar. Sizi çok kıymetli gören bir kişi. Evet arkadaşlar, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.